Arkadaşlar selam, kanala hoş geldiniz. Bugün ne yapacağız? Bu gördüğümüz ekrandaki küpü mouse'la döndüreceğiz. Böyle sağa sola kaydırarak. Bayağı istenen bir video idi. Şimdi o zaman hemen başlayalım. Şimdi gördüğümüz gibi böyle bir sahnemiz var, ekranımız var. Bunun için hemen kübümüze gelelim. Hemen bir tane ekleyelim buraya bir tane script. İsmine turn diyelim. Şimdi bu turn'ı açalım. Açılacak. Bekleyelim biraz. Hop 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 hop. Geldi. Tamamdır. Şimdi gelelim. Burada yapacağımız şeyler bir önceki videoda yaptığımız şeylere çok fazla benziyor. Öncelikle hemen iki tane vektör 3 belirleyeceğiz. Bunun birisinin adı first pos olacak. Birisi de last pos olacak. Hop, hemen belirledik şunu da. Büyütelim. Şimdi yapacağımız şey, update'imizi açacağız geri. Az önce sildik. Boşu boşuna sildik ama. Hemen buraya bir tane vektör 3 belirliyoruz. Dediğim gibi bir önceki videodakilerin aynısı. Fakat hani kullanım şeklimiz farklı olacak. Buna input nokta mouse position diyelim. Hemen pos nokta z'yi de ona ayarlıyoruz ki kameradan uzaklığını belirleyelim. Ve bundan sonra da first pos eşittir kamera nokta main nokta screen to world point diyeceğiz ve buna da pos diyeceğiz. Tamam. Bu arada update'te <laughs> yapmayacağız bunu. If input nokta get mouse button down sıfırda yapacağız. Hemen silelim. Bu ilk tıkladığımız pozisyonumuz olacak. Şimdi hemen basılı tuttuğumuzda ne olacağını yapmak için şöyle açıyoruz şuradan input nokta get mouse button diyoruz. Şunları şuradan kopyalıyoruz. Ve burada first pos yerine de last pos yazıyoruz. Yazdık. Çok güzel. Şimdi basılı tutarken, tutmaya devam ederken biz bu küpü döndürmek istiyoruz. Peki bunu nasıl yapacağız? Hemen yapacağımız şey, biz mesela şöyle göstereyim. Böyle sağ sol sağ sol yapacağız x ekseninde. Yani bu kübü bu şekilde döndürmek istiyoruz. Sağa sola veya hani yukarı aşağı yukarı aşağı da yaparız. Hemen şu şekilde yapalım. Yapacağımız şey transform nokta rotation yok, bir saniye. <laughs> Önce bir tane angle belirleyeceğiz. Biz bunu hemen şuradan bir tane public angle, yani açı belirleyelim. Angle x diyelim buna.
Ne olmalı? Tabi angle değil, bu bir float olacak. Şunu silelim. Hop, buraya angle x'i yapıştıralım. Angle x'in alacağı değer first pos nokta x eksi last pos nokta x olacak. Şimdi transform nokta rotation tekrar yazıyoruz. Transform nokta rotation'da vektör 3 değil, quaternion nokta Euler açılarıyla kullanacağımız için yapıştırıyoruz. Angle x diyoruz. 0 0 diyelim. Şimdi sağa sola yaptığımızda bunun mantıken sağa sola dönmesi lazım. Hemen bakalım, deneyelim. Gördüğünüz gibi x ekseninde dönüyor. Fakat tıkladığımızda geliyor. Bunu da bir önceki videoda görmüştük. Bunu hemen bunu düzeltmek için şuraya artı eşittir koyuyoruz. Bir tane de public float speed belirleyelim ve angle x'i de speed ile çarpalım. Videomuza geri dönelim. Oyun kısmına speed'i mesela 2 belirledik. Şimdi geri gelelim. Gördüğünüz gibi dönüyor. Fakat bu sefer sonsuz dönüyor. Bunu da düzeltmek için yine aynı şekilde geçen videodaki gibi first pos eşittir last pos diyoruz. Ve bunu x ekseninde döndürmüş oluyoruz. Fakat bunu sağa sola yapacağımızda bizim dönmesini istediğimiz şey bu değil yani. Aslında x ekseni değil. Bizim dönmesini istediğimiz eksen z de değilmiş. Bizim dönmesini istediğimiz eksen y. Hemen gelelim buradan bunu buradan çıkartalım. X'i 0 yapalım. Bunu da y'ye yapıştıralım. Bakalım neler olacak. Gördüğünüz gibi gayet güzel, müthiş bir şekilde döndürüyoruz. Bunu mesela 5 yapalım. 5'te gördüğünüz gibi bu şekilde gayet güzel, muntazam bir şekilde dönüyor. Şimdi yukarı aşağıya da bunu hemen ekleyelim. Zaten az önce yukarı aşağı yapmıştık. Yukarı aşağıya da yapmak için bir tane daha angle belirleyeceğiz. Bunu da public float angle y diyelim. Dedik. Bu sefer angle y artı eşittir first pos nokta y eksi last pos nokta y diyeceğiz. Ve angle y'yi de buraya yapıştıracağız. Bunu da speed ile çarpacağız. Hemen oyunumuza dönelim. Bakalım son durum ne? Gördüğünüz gibi sağa çeviriyoruz. Hop, yukarı çeviriyoruz. Fakat bu ters olmuş. Bunu da hemen buradan bunun başına eksi koyarak düzeltebiliriz. Speed'i geri 5'e çıkartalım.
Gördüğünüz gibi gayet güzel, müthiş bir şekilde dönüyor şu an. Evet arkadaşlar, bunu oyunda herhangi bir görsel efekt vermek için kullanabilirsiniz. O zaman arkadaşlar bu güzel videonun da sonuna geldik. Yarınki videoda görüşmek üzere. Görmek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Hepsini çekmeye çalışacağım. Hepinizi Discord kanalına da bekliyorum. Instagram'a da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.